54 farzın altıncısı. Kişinin diyor rızkına Allah Celle Celaluhu kefil olduğunu bilmek. Buna diyor inanmak. Hak olduğunu bilmek. Allah Allah. Bak şimdi. Hadis-i şeriflerde ne var arkadaşlar? Biz bugün çoğumuzda bu var. Ay sonu nasıl gelecek? Nasıl yapacağız? Aç mı kalacağız? Öleceğiz mi? Ya arkadaş ne olacak? Bu kadar derdim var. Ya şu kadar para lazım. Ya ölmezsin abi ya. Ya ölmezsin abi ya. Ya nice adamlar var, nice dertli adamlar var abi. Allah Celle Celaluhu bir şekilde yardım ediyor. İçin içinden çıkıyor. Ama sen bunu isyana bağlarsan beni mi buldu? Ulan bilmem ne. Şunlara bak, şu kadar parası var. Benim niye param? Abi geç bu işleri ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu müminin rızkını diyor ummadığı yerden verir. Bak ummadığı yerden rızık gelir. Sen samimi ol. Bak lafımı yazın kenara. Sen samimi ol. Allah'ın adamı ol. Bir bakarsın aa hiç ummadığı yerden para gelmiş. Lan nereden geldi para? Allah Allah. Lan hiç hesapta yoktu. Bir anda bir bakarsın biri gelir para verir. Bir anda bir bakarsın aa bir şey olur. Rabbim gönderir. Ama sen ulan bizde para yok. Şu heriflerde para var. Ulan ben 10 numara adamım. Düzgün adamım. Çalışıyorum. Bizde bilmem ne para yok. Şuna bak diyor. Nereden geldiği belli. Nasıl oldu belli değil. Böyle dersen kusura bakma hiçbir şey alamazsın. Allah Celle Celal'dan korkun. İstediğiniz şeylere kavuşmak için iyi sebeplere yapışın. Bak istediğiniz şeylere kavuşmak için diyor. İyi şeylere yapışın. Kötü şeylere diyor yanaşmayın. Kimse diyor takdir edilen rızkına kavuşmadıkça ölmez. Bak mesela geçen gün bir yerde bir programımız vardı bizim. Ne oldu? İptal oldu, bir şey oldu, böyle karışık bir şey oldu. Bir baktık kendimizi başka bir yerde bulduk. Ya başka bir mecliste diyelim daha doğrusu. Abi önümüze sofralar geldi, yedik içtik kalktık. Ulan diyoruz ki bizim burayla alakamız yoktu. Nasıl oldu, nasıl geldik? Neymiş mevzu? Bizim orada rızkımız var. Bu rızık yazıldı mı? Yazıldı. Buradan kalkarsın Fizan'a gidersin. Fizan'da yemeğini yersin. Lan benim burada ne işim var? Ne yedim? Lan önümüze nereden geldi? Ulan adam onu ya buyur bunu da ye. Bu. O buyur bunu da ye diyor ya. O senin rızkın işte. Bu senin rızkın. Sen onu yemeye oraya gidecektin. Bu sana yazıldı. Anla. Peşine. Eceliniz sizi nasıl takip ederse rızkınız öyle takip eder. Rızık için sıkıntı çekerseniz Allah Celle Celaluhu diyor, emrine uygun hareket edin diyor. Taberende geçiyor.
Bak, Allah Celle Celaluhu korkusunu sermaye edinen rızkına ticaretsiz ve sermayesiz kavuşur Taberani. Ne demek? Burayı iyi anlayın. İyi kardeşim, zaten rızkımız yazıldıysa yatalım aşağı. Öyle bir şey de değil bu. Bu nedir arkadaşlar? Biz çalışacağız mı? Çalışacağız. Mesela diyelim ki ben arkadaş 30 gün deliler gibi çalıştım. Böyle canavar gibi artık saldırıyorum işe güce. Allah Celle Celaluhu o senin 30 günlük birikimini bir günde siler atar mı? İşte bir bakarsın abi param çalınmış. Para gitti. Lan ne oldu? Kaybettik parayı. Ne oldu? Hani çalışmış, hani çok yiyecektin. Hani ay sonunda gelecektin, para harcayacaktın, dolaşacaktın, yiyecektin, içecektin. Ne oldu abi? Sen boşuna hesap yapma. Senin yerine hesap yapan bir zat var. Allah Celle Celaluhu. Neyin hesabı o? Rızkının hesabı. Abi Allah Celle Celaluhu korkusunu diyor, sermayeden rızkına ticaretsiz ve sermayesiz kavuşur Taberani. Ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Siz Allah Celle Celaluhu'ya yeterince güvenseydiniz rızık konusunda, diyor ki sabahları diyor yuvasından aç çıkan ama tok dönen diyor kuşlar gibi olurdunuz. Bak hadis-i şerif ya. Ama hepimizde bu korku var. Lan faturalar bu kadar geldi. Doğalgaz şu kadar. Yeni araba aldık zaten. İşte taksidi duruyor. Ne yapacağız? El arabası alsaydık daha iyiydi bilmem ne. Arkadaş bilmem ne. Yok o diyor transportörü sattık. O diyor yok şeri şeri aldık bilmem ne. Öteki zaten ayrı terane. Hep herkesin bir derdi var. Hiç kimse de demiyor ki yani hani kardeşler rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Neyi derdi diyor ya. Ben namazımı kılayım, abdestimi alayım. Tabii ki de çalışacağız. Elbet çalışacağız. Sabahlara kadar proje çizeyim, yok dükkanda kalayım. Yok otocenter bilmem ne falan filan. Değişik değişik işler. Abi o işe girmeyeceksin. Ha yok marangozsan dolabını düzgün yapacaksın kardeşim. İşin diyor. Yok menteşemiz kaydı. Yok ben bu dolabı yamuk yaparsam müşteri beğenmezse aç mı kalırız? Aç kalmazsın kardeşim. Yok evi su mu bastı? Yok bilmem de gideceksin tesisatçı çağıracaksın. Hep derdimiz bu. Hep derdimiz bu. Hiç kimse demiyor ki ulan öleceğiz, kalacağız, Allah'ına hesap vereceğiz. Bak hadis-i şerifin, bak az önce okudum hadis-i şerifin. Vallahi görmedim, vallahi dedim. Görmedim bak karşıma çıktı. Siz diyor Allah Celle Celaluhu tam tevekkül etseydiniz. Sabah diyor aç gidip tok dönen kuşlar gibi rızkınıza kavuşurdunuz ya. Hadis-i şerif Tirmizi ya. Rızka kavuşun. Rabbine hamd etsin. Yemeğini yedin mi kardeşim? Elhamdülillah de ya. Elhamdülillah ya Rabbel alemin ya. Bunu yiyemeyen var. Bunu bulamayan var ya Rabbi ya. Çoluk çocuk perişan Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Myanmar'da. Bizim ülkemizde de var bir sürü ihtiyaç sahibi kardeşler. Sağda solda Instagram'da bazen görüyorum. Çok üzülüyorum. Bunu yapan arkadaşlar var. Allah razı olsun. Bak isimlerine vereceğim o kardeşlerden Allah razı olsun. Onları izliyorum. Vallahi çok duygulanıyorum. Bu Ankara abisi Instagram'da diye bir sayfa var mesela. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel işler yapıyor. Allah ondan bin kere razı olsun. Amin. Bir de meleklerin abisi var.
O çocuk da çok güzel işler yapıyor. O meleklerin abisi Ankara'da herhalde. İkisi de Ankara'da galiba. Çok güzel işler yapıyorlar. Buluyorlar, bir şekilde buluyorlar abi. Nerede ihtiyaç sahibi? İşte sen bu işe baş koyarsan bak. Sen bu işe baş koyarsan Allah Celle Celaluhu ihtiyaç sahiplerini senin ayağına gönderir. Bu adamlar bu yola baş koymuş mu? Koymuş. Meleklerin abisi. İşte neydi o? Ankara abisi Instagram'da sayfalarındakiler. Bu işe baş koymuş mu? Koymuş. Nasıl oluyor? Allah Celle Celaluhu ona gönderiyor. Ne yapıyor bu adamlar? Yardım ediyor. Tabii ki de insanların desteğiyle yardım ediyorlar. Rabbim onlara büyük zenginlik versin. Amin. Amin. Hiç kimseye muhtaç olma. Herkese yardım etsin. Amin. Amin. Ama işte bak sen bu işi istersen Allah sana verir. Ama sen ne kardeşim hangisine yetişeceğiz ki ya? Bitmiyor ki kardeşim dersen bir kişi nasip olmaz. Bu nasiptir ha. İnsanlara iyilik yapmak nasiptir. Sen dersen ki arkadaş ona mı yetişelim buna mı yetişelim dersen bir kişiye yardım edemezsin ve sen nasipsizsin. Rızka kavuşan çok hamd etsin. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. De Ya Rabbi bugün de doyduk. Ya Rabbi olmayanlar var. Olmayanlar da ver Ya Rabbi. Amin. Çok dua edin. Çok. Her yemek yiyişten sonra Ya Rabbi bunu göremeyen var. Bunu bulamayan var. Ya Rabbi Gazze perişan. Millet aç. Çoluk çocuk perişan. Biz yiyoruz. Doymuyoruz. Doyma duyumuz yok. Ne yapacağız? En azından üzülelim ki bu mesuliyet üzerimizden kalksın. Rabbimize ey kulum yedin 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 şiştin. Benim kulum orada aç. Sen düşündün mü? Ya Rabbi düşünecektim de yani o anda unuttum mu diyeceksin. En azından dersin ki ya Rabbi affet. Bir şey yapamadım ama biliyorsun yani imkanım yoktu. Üzüldüm, dertlendim. Ya Rabbi samimiyetimi biliyorsun. Kurtarma şansın var. İyi anla. Rabbim Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.